1. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tuba Kadrajı oynuyoruz, yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar.
<coughs> Ha, yan yanayız. Evet.
Bu ilk videomuz arkadaşlar.
Öyle.
Amatör olabiliriz. Bizi affedin.
Şimdi kanka bir dakika.
Çünkü
Bir kanalı bir açıklayayım ben sana izin veriyorsan. Arkadaşlar kanalın ilk videosudur. Like ve abone atmayı unutmayın. Sonra ne kadar abone o kadar çekiliş. Mesela 5 aboneye söz veriyoruz. Bir premium çekiliş yapacağız. Sonra 20 aboneye de bir CS:GO çekilişi yapacağız. 75 abone bir h1z1 bir kişiye de premium. 100 aboneye de arkadaşlar 3 kişinin istediği bir oyunu yükleme sözünü veriyoruz. Beni patlattın az önce kanka.
hacı ben altıncıyım.
Kanka birazdan 7. olacaksın ama.
Niye?
Abi bak beni patlatma.
Ama adam, hadi ya adam sıyırdı, dur adamla. Abi ben seni görmüyorum şu an, çok manyak giriyorum. Sen oldun, ben kaçıncıyım? 4. Evet, birinciliğe gidiyorum.
Ben senin tam arkandayım şu anda. Bak kartopu attım.
Atma lan oğlum, beni geçme.
Hiçbir saniye kartopu işlemiyor ki oğlum.
Aa, kaç. Duvara takıldım.
Ha ben GG geçtim.
Ay geçemedim.
Kaçıncıyım abi?
Ben de az.
5.
Attım füzeyi ve adam vurdum. Yes. Yes kaç. Arkanda yok, bu başkası. Ya abi bu ne? Abi abi abi. Abi takıldı.
GG kanka.
Swabi'ye geçti beni. Yok ben oyum.
O üçüncüyüm abi.
Abi ya ben birinci olmak istiyorum.
Evet
Abi ben olmak istiyorum.
kanal hakkında
Böyle. Oğlum elime ne gelirse yolluyorum şu an.
da konuşmayı unuttuk abi.
Aynen kardeşim. Daha ne olsun, her videodan yani gücümüz yettiği kadar oyunlardan yüklemeye çalışacağız. Rust olsun, Unturned olsun.
Oradan birisini vurdum abi. Kim lan o?
Kimmiş kardeşim?
Bilmiyorum ama neyse.
Bize takılan bir arkadaş vardı, onunla işimiz vardı. O yüzden arkadaşım.
Arkadaşlar bu arada videoyu bir atma tarihimiz olacak her zaman. Yani bir gün ya da iki gün arıyor. Günde
Anlarsınız bizim de okulumuz var.
aynen. Sınavlar bitti, sadece okul sıkıntımız var değil mi kanka?
Yani şu an videolar çok gelebilir çünkü okullar bitti.
Aynen okulları.
Yani işte tatil yaklaştı.
Kanka sana bu sattım.
Abi ben de bastla gidiyorum. Abi ben bir ikinci.
Sana bu sat.
Abi beni geçme.
Birinci. Oğlum dur. Abi bak oldu.
Kaçıncıyım? Abi ikinci. İkinci. Bas.
Birisine
Muz at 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 muz at. Muz at. At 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 at. Ahmet seni düşürmeye çalışıyorum.
al işte abi. Beni düşürdün ya.
Adam takıldı ve biri. Kaçıncı? Üçüncü ne ara üçüncüye geçtim. Ben bu junior'ı geçmem lazım. Füze ver, füze ver, füze ver. Füze ver. Ah karton. Geçtim. Geçtim, geç be. Geç be dedim.
Abi havaya uçtuk la bir an.
Abi adam beni niye patlatıyorsun?
Kanka arkandaki adamı patlatsana.
Abi ben önümdekini patlatmaya çalışıyorum. Ah dur. Dur. Dur kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Abi şu ah dur bas.
Abi ya.
Ver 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 hızı ver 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 ver.
Beşinciyim.
Adam çok iyi oynuyor. Abi adam arkamdan patlatmasaydı ben birinci. Ya abi ben bu muzları hiç sevmiyorum ya. Dördüncüyüm. Av roket. Düştün kuyunun pazar. Abi beşinci. Lan yavaş yavaş gidiyorum bas.
İkinciyim abi.
Abi adamı geçtim. Abi abi.
Kaçıncıyım abi? İkinci bitirdim.
Abi. Abi kaçıncı? Dördüncü bitirdin. Ne ara ikinciliğe yükseldin lan sen?
Ben seni geçtim abi birden böyle turbo bağladım. Evet. Sonra konuşalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Ne kadar abone o kadar çekiliş. 5 abone söz veriyoruz size. Minecraft Premium. 20 abone cs:go. 75 abone bir h1z1 1 Premium ve 100 abone 3 kişinin istediği bir oyunu yüklemeye sözü veriyoruz. Ve altta da abi açıklama kısmı
Abi sana kupa verdi.
açıklama kısmında da bizim face adreslerimizi vereceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.